Samsun'da itfaiye ekipleri yangın diye ihbar edilen binada su buharı olduğunu görünce şaşkına döndü. Cumhuriyet Caddesi'nde bulunan binada yangın çıktığı ihbarı üzerine polis ve itfaiye ekipleri harekete geçti. Polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi aldı. İtfaiyenin iki yangın söndürme aracı ve çok sayıda personeli de yangına müdahale etmek üzere adrese intikal etti. Ekipler ihbar yapılan binaya geldiğinde ise yangın değil kalorifer kazanından çıkan su buharı olduğunu anlayınca yaşanan panik yerini şaşkınlığa bıraktı.
Buharı yan.